Cizre'de soğukta titreyen yüreğini gördüm. Yalın ayak yüreğini öpmeye geliyorum. Geliyorum çocuk. Averen Nehri'nden ta Horasan'a kadar geliyorum. Haliç'ten Boğaz kıyılarına kadar uzanan bir urgan var elimde. Uçurumu ilmikliyorum. Lakin bu kurt sürüleri neden böyle haykırır? Açlıktan mıdır? Yahut temellerindeki sevgi yoksunluğundan mı? Bilemedim çocuk. Soramadım. Bıraktım öyle. Karlar altına ayaklarımı gömüyorum. Zehirli sarmaşıklarla çıkarıyorum. Halbuki bir şefkat üflemesi yeterdi afalime. Aman kimse duymasın çocuk. Sus. Bir kara sevda çiğniyorum birdenbire. Alkışlanıyorum. Depremler kopuyor içimden. Hayalin kaynıyor mazerimde. Bir kar fırtınası deliyor gözlerimi. Bakışlarım diriliyor. Nedense gidiyorum ben çocuk. Bir fukara ayakkabısı içinde şiirlerimi gömmeye gidiyorum ben çocuk. Gidiyorum ben çocuk. Bir fukara ayakkabısı içinde şiirlerimi gömmeye gidiyorum ben çocuk. Gömmeye gidiyorum.